Arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirim zilini de açıp gelen videolardan haberdar olun. İlk olarak biz de planeti açalım. Ben açmışım zaten bunları. Neyse. Ben bak 75, 370. Hediye şey paketi olan mesela bu var ama 233'ün altında olacak. Ha, yok. Neyse. Hediyemizden hadi. Hediyemizden çıksın yani. Ama iyi iyi. Mücevher. Sıksalım azıcık. Dükkanda bir şey var mı ücretsiz? Şunları alalım. 12 pizza dilimi ile bunlar. 3 tane. Evet, biraz kasıyor ama sorun yok. Bu sefer kazanacağım. Lütfen abone olun kanalıma. Zorlamıyorum da. Sizin kararınız işte. Basket savaşı oynayamayacağız. Şunları açalım. Bekleyin, açtım. Öyle. Evet arkadaşlar, maça girelim. Biletimiz <laughs> yok. O zaman 2-2 knockout oynarız biz de. Knockout'u seviyorum. Evet. Bu sefer kararlıyım, kazanacağız. Kolay zaten. Ama Shelly var. Bir de hiper şarjlı.
Plaything.
Ah. Zaten Amber, ben bir vurayım Amber'dım. Amber'cığım. Sen hemen dalıyorsun, biraz tedbirli ol. Şöyle bende, tutuyor sende.
Oh, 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 there's no Stitches.
Kazandık. Kolaydı zaten arkadaşlar. Şöyle bir 3 maç yapalım.
Y'all be lagging, don't hate, appreciate.
Sonra zaten DP gelmiş. Ah be Amber.
3 maç oynarız sonra işte bakarız.
Heads up.
Abone olun bak. <laughs> Şaka şaka, istediğiniz gibi. Ha bak bunlar biraz zor. Bak Max gitti. Mr. P o da kolay. Heh.
Ain't no beating Cajun magic.
Şunu yapalım. Bak şuraya şöyle bir sprey.
Vibe check. Straight fire.
Bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane de tuzluk diyeceğim. Nasıl öldüreceğim hadi. Of. 88 canla.
Y'all not to mess.
Yeniden. Hadi Frank. Hadi Frank. Tekrar oyna. Hadi. Daha hadi çıkmadı ki. Ya neyse. Biz maçımıza girelim. Frank'le işimiz yok bizim. Bu arada Brawl Stars'a kaçıncı sezondan başladığımı tahmin ederseniz, yani doğru bulursanız yorumunuza kalp atacağım.
My magic's thicker than gumbo. Free candy! Get stuck.
Ana benimki de gitti. Ben bunu düşünmemiştim ha. Neyse teke tekiz. Piper istediğin kadar vur. Kazandık. Hadi eyvallah.
Oh, you better bring it. I'm pulling the strings here.
Ultiyi kime atsam acaba? Dynamike sen bize ulti atıyorsun, acımıyorsun. Ben de sana atarım.
Bad voodoo, angry juju.
Ölürsün. Hadi 3 maçı da bitirdik. DP'lerimiz gelsin. Ender çıktı ya. Uf hadi. Hayır. 820 şeyimiz çıktı. O da 100 kredi. Ve şu an 34. sezondayız. Fotoğraf çektik. Biz o zaman başka bir karakter seçelim. Biz bu sefer Fang seçelim, Fang. Ama Fang'de ben uzmanım. Arkadaki ses çok rahatlatıcı. <laughs> Ama bu ses da. Bak böyle. Ne güzel. Ama arkadaki ses, ama ay maça girerken ses bu nasıl bir şey ya? Öldüm.
Çok vuruyoruz. Ya kaybettik. Neyse hadi. Yaparsın. Ah, kaybettik arkadaşlar. Bu sefer kazanacağız. Zaten Frank'in mısır patlama şeyi var. Hadi bismillah. Ah be. Frank'le özlemişim. Bak bu sefer ultiyi basacağım. Hiçbir şey demeyeceğim. Sen kime diyorsun lan? Sen bir de bize laf atıyor. Hop kardeşim. Sen ne yapıyorsun orada? Neyse. Kazandık. Bu sefer yine 500 geliyor. O süper ender bak. Messi, Ronaldo, Ronaldo, Messi. Ah, ama destansı da iyi, iyi. İyi, evet. Bir şey alamadım. Ya 7 tane kalmış. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.